Bugün yapay zekanın gelmiş olduğu noktada e, insanların aslında her zaman sorduğu bir soru vardı. Yapay zeka bizim evlerimize girecek mi? Bizi ele geçirecek mi? Bizim işlerimizi alacak mı? Aslında birçoğunu yaşıyorduk. E, ya ben artık evi süpürmüyorum, süpürge süpürüyor. Yani yapay zeka zaten ya da robotik teknolojiler belirli iş kaynaklarını devralmaya başlamıştı ama e, bizim en büyük avantajımız şu: robotik tek sektörde. Biz beş duyuya hitap edebilen bir ürün gerçekleştiriyoruz. Bizim ürünümüzü görebiliyorlar, dokunabiliyorlar. Şu anda e, chatbot uygulamalarıyla sesi ve yazıyı okuyabiliyorlardı ama bizim ürünlerimizle yüksek teknolojiyi veya yapay zekayı duyabilme şansları vardı. Biz o yüzden aslında varlığını en çok kanıtladığımız sektörlerden biriyiz. E, ayrıca bunun yanında iki bin dokuz yılından bu yana kadar e, en büyük hedefimiz e, bu panellerde de birçok kez tekrar edilen donanım kısmında dışa bağımlılığı kesmek amacıyla kendi motorlarımızı, kendi devrelerimizi, kendi bünyemizde üreterek dışa bağımlılığı en aza indirgeyerek üretimi gerçekleştirip e, katkı payımızı yükseltmek, e, bu işi kendi bünyemizde, kendi ülkemizde daha da şahlandırarak, büyüterek yapmayı hedefledik. E, ve ben başardığımızı da düşünüyorum.